Herkese merhaba arkadaşlar. Rüzgarlı bir Akbük'ten hepinizi selamlıyorum. Çok güzel bir site içerisindeyiz. altı ay önce ne dedik başlarken? Çok güzel bir yaşam alanı inşa ediyoruz. Lüks bir yaşam alanı inşa ediyoruz. Kalite satacağız dedik. Biz ev değil kalite satacağız dedik. Sözümüzün de arkasındayız. altı tane villamız altmış iki tane dairemizden oluşuyordu. altmış iki dairemizden sadece on üç tane kaldı arkadaşlar. Sadece on üç daire kaldı. altı villamız zaten inşaat başladığında satıldı. Hatta şu an e, villaların bulunduğu kısımdayım. Siz ara ara da zaten ekran görüntülerini izleyeceksiniz. Ara ara içeriğine bırakacağım videonun içeriğine. Daireleri de izleyeceksiniz. Çatılar beyaz olacak dedik. Çok güzel bir iki yüz otuz metrekare büyüklüğünde bir havuzumuz içerisinde bulunacak dedik. Çocuk oyun alanımız, basketbol sahamız, spor alanımız, kafemiz, restorantımız hepsi içinde olacak dedik. Ama öncesinde ne dedik? Mükemmel bir deniz manzarası var dedik. Eşsiz bir manzaraya sahip olacaksınız dedik. Son on üç dairemiz kaldı. Bu artık bu projede son videomuz arkadaşlar. Bundan sonra bittiğinde çekimleri devam ettireceğiz. Çünkü artık satacak da yer kalmadı. Son on üç tane, onlar da bence bu ay içerisinde tamamen satılmış olur. Yan tarafta bir projeye başlayacağız. Yine aynı şekilde altı tane villa, altmış iki tane daireden oluşacak. Onun teslim süresi de iki bin yirmi üçe kadar uzayabilir. Neden derseniz çünkü onun da projelendirme aşaması var, ruhsatlandırma aşaması var. Bu sene zaten başlayamıyoruz. iki bin yirmi ikide başlayıp iki bin yirmi üçe kadar devam edecek o projede. O projeden de isterseniz arkadaşlar proje fiyatından konuşulabilir. Ancak son on üç tane dairemiz var. Ne yapalım? Bunu da taksitlendirelim dedik. Son on üç tane dairemiz, yarısı peşin, yarısı da on iki ay ya da on beş ay, artık bu konuşulabilir. Taksitle alabileceksiniz arkadaşlar. bir artı bir ve iki artı bir seçeneklerimiz mevcut. Bunların fiyat bilgisini de videonun içeriğine bırakacağım. Diğer görüntüleri de videonun içeriğine bırakacağım. Bence kaçırmak istemeyeceğiniz bir yer. Herkes her yeri tanıtıyor. Bunu başta söyleyelim. Herkes de deniz manzaralı diyor ama inanın arkadaşlar, deniz manzarasını gören yer çok nadirdir Akbük'te. Nadirdir. Herkes e, Akbük'te kıyıdan köşeden bir deniz manzarası gördüğünde çok güzel bir deniz manzarasına sahip diyorlar ama Lebiderya panoramik deniz manzarasına sahip projelerden biri de bu. Hem çok rampa yok. Çıkarken zorlanmıyorsunuz. Hem de böyle oturduğunuz kısımdan, mesela burası bahçe kısmı, burası dolacak biraz daha. Buradan bile denizi izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir daire hiçbirinin önünü kapatmıyor. Hiçbir villa diğerinin önünü kapatmıyor. Tamamı deniz manzaralı. Yan tarafta başlayacağımız proje de aynı şekilde. Tamamı deniz manzaralı. Bakın diğer projeler gibi kıyıdan, köşeden, pencereden işte kafayı uzatınca deniz <laughs> görmüyorsunuz. Tamamen deniz manzarasına sahip. Yataktan uyandınız, direkt deniz manzarası görüyorsunuz. Balkona oturdunuz, deniz manzarası görüyorsunuz. Televizyon izlerken bile karşınızda deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Bence kaçırmayın. Son on üç daire yan taraftaki proje içinde de, daha detaylı bilgi için arkadaşlar çekimler başlayacak ama ilerleyen zamanlarda, ama siz öncesinde bilgi almak isterseniz telefon numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bence burayı kaçırmayın.